Merhaba Cağkon takipçileri, yine bir cağ kebabı ocağı tanıtımında beraberiz. Bugünkü ocağımız kırk beşe altmış modeli, otuz kilogram et kapasiteli. Bu ocağımızı Muğla'dan Abdullah Şahin Bey yaptık. Ee, şöyle ocağımızı kısaca tanıyacak olsak, e, portatif ray sistem, e, otuz kilogram et kapasiteli dedik. E, ray sistemi ne işe yarıyor? E, kolaylıklar ne? Şimdi onu tanıyacağız. E, etimizi közün üzerinde redüktör yardımıyla kızartarak, e, kızarttıktan sonra e, elimizi yakmamak için böyle bir teknoloji ürettik. Etimizi krom tavanın üzerine getirerek burada e, ateşten uzak bir şekilde elimizi yakmadan e, güzel bir şekilde kesip etimizi servis edebiliyoruz. Kesme işlemi bittikten sonra tekrar ateşin üzerine etimizi götürerek redüktör yardımıyla etimizi kızartıyoruz. Kızartma işlemi bittikten sonra söylediğim gibi keserken de redüktörü bıraktığımız yerde eti sabitleyerek kolay kesim sağlıyor. Ee, e, şöyle dişlerimle dişlerimizi çok et taktığımız zaman büyük dişler kullanıyoruz. Ee, keserken de kesim kolaylığı için et kestik, e, diske geldi, çıkarıyoruz, kesiyoruz, çıkarıyoruz, keserek daha kolay, kolay bir kesim sağlayarak servisimizi yapıyoruz. Kestiğimiz e, etlerin altlarını kızartmak için de arkada şöyle e, bir küçük mangalımız var. Burada da köz bulundurarak altlarını burada kızartarak e, servise devam ediyoruz. Şöyle bir e, yan tarafta küçük bir tavamız var. Bu da portatiftir. E, boş yağlarımız burada durur. Buradan alır, keser ve arkaya vererek e, kızartma işlemi devam eder. Şöyle bir parçamız var. Bu et e, şiş sabitleme aparatı. Etimizi takarken redüktörümüzün pimini çıkararak e, şişi buna tak, sabitleyip etimizi taktıktan sonra tekrar redüktöre e, ateşin üzerine koymuş oluyoruz. E, Muğla'dan Bilal Bey'e hayırlı olsun. Bilal Bey'e teşekkür, teşekkür ediyoruz. Cağkon kalitesini tercih etti. Güle güle kullansın.